Bana kalsa şuracıkta kelleni gövdenden uçururum. Yaşadığın fazla bile hain.
Dur, dur!
Yalan mı söylerim ha? İftira mı atarım Bamsı?
Sana mı kaldık kim hain kim sadık?
Kaldı elbet Doğan. Beyimizin hesabını da mı sormayalım?
Dikkat et de hesap sorayım derken borçlu çıkma.
Samsa! Doğan! Kesin gayrı sesinizi!
Artuk Bey, ne demeye getirdin bizi buraya kadar? Ne yapacağız burada?
Estağfirullah. Estağfirullah kardeş.
Düş mü görürüm ben kardeş? Tövbe yarabbi.
Kardeş, <laughs> düşünde Ertuğrul Bey'imi atla gelirken mi görürsün kardeş?
Abi!
Kardeş ne gelmesi? Ne gelmesi kardeş? Uçar! Uçar kardeş!
Abi!
Beyim! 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 Beyim!
Beyim sen misin beyim? Benim de beyim Ertuğrul Bey'in içinde.
Bamsım, Samsa, oğlum, kardeşim, benim yiğit alplerim. Turgut'um.
Çok şükür beyim.
Turgut'um. Siz ne kadar sadık ve yiğitseniz kardeşlerinize, Turgut Alp'im de o kadar sadık ve yiğittir kardeşlerine. Şeytanın fitnesi bir değil, niyeti bir değildir. Turgut Alp'i beni zehirlemek için tuzağa düşürdüler. Turgut Alp bize iyilik yaptığını düşünürken aslında şeytanın zehrini taşıdı bizlere. Ama hesap edemedikleri bir şey vardır. Şeytan ne kadar tuzak kurarsa kursun, asıl tuzak kuranı hesap etmediler. Şimdi tuzaklarını başlarına yıkma vaktidir. O haçlı artığı tapınakçıların pazarlarını yağma, tapınaklarını yakma vaktidir.
Ertuğrul Bey'im çok yaşa! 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 Ertuğrul Bey'im çok yaşa!